Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Ümit Özgümüş, Adana Milletvekili. Buyurun Sayın Özgümüş.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Son elli yıl içerisinde Türkiye'de onlarca teşvik yasası çıkarıldı. Bugüne kadar çıkarılan teşvik yasalarının tamamı yanlıştı. Çünkü teşvik yasalarına bakarsanız bir önceki teşvik yasasında yarım kalan tesislerin, yarım kalan işletmelerin tamamlanması maddesi vardır. Bu süreç içerisinde hep toptancı teşvikler verildi. Yani zaman zaman kalkınmada öncelikli yöre teşviği gibi teşvikler verildi. Bölgesel teşvik verildi ama orada nelerin yapılacağı belirtilmedi. Ya da zaman zaman sektörel teşvikler verildi ama o sektör, uygun olan sektörlerin hangi bölgede yapılacağı belirtilmediği için bugüne kadar yapılan teşvikler, uygulamaya konan teşvikler ne yazık ki amacına ulaşamadı. iki bin dört yılında A K P hükümetinin çıkardığı beş bin seksen dört yas-, e, sayılı teşvik yasası, Cumhuriyet tarihinin en kötü, en amaçsız ve en fazla kaynak israf eden, komşu iller arasında haksız rekabet yaratan, bir tarafta istihdamı biraz arttırırken komşu ilde işsizlik yaratan bir teşvik yasasıydı ve bugüne kadar hala daha yaraları ne yazık ki sarılamadı. Çünkü teşvik verilen komşu illerde doğrudan maliyet unsuru teşvikler verildiği için o ilde yeni yatırım yapılırken aynı konuda bitişik ildeki sanayi tesisleri ne yazık ki battı, iflas etti. Şimdi bir süre önce iki bin on iki yılında bütün bu hatalardan arınmış yeni bir teşvik yasasının çıkacağı ve bunun hazırlıklarının yapıldığı söylendi. Gerçeği söylemek gerekirse umutlandık. Çünkü daha önce beş bin seksen dört yas-, e, te-, sayılı teşvik yasasında bu kadar ağır hasar, ondan sonra çıkan iki bin sekizde, e, uygulamaya konan teşvik yasasında amacına ulaşmamasından dolayı bu teşvik yasasının daha doğru, daha verimli, daha üretken olacağını bekliyorduk. Süre uzadıkça iki bin on ikinin Ocak ayında açıklanacak, olmadı Mart'ta açıklanacak, olmadı Nisan'da Sayın Başbakan açıklayacak dedik, herhalde eksikleri tamamlanıyor. Ama son açıklanan teşvik uygulaması da ne yazık ki hayal kırıklığı yarattı. Bir önceki teşvik yasasının biraz makyajlanmış, biraz boyanmış, biraz şekli değiştirilmiş halinden farklı değil. Birkaç tane yenilik getirmişler, birkaç tane değişik getirmişler. Daha önceki teşvik yasası dört bölgeye ayrılmışken yeni yasada, yeni uygulamada altı bölgeye çıkarılmış. Bir de yeni olarak stratejik ve büyük yatırımlar teşviği var ki bu doğru.
Ama bunun yanında yine hayati yanlış var. Hayati yanlış şu, daha önceki dönemde çok söyledik. Bu teşviklerde doğrudan komşu iller arasında haksız rekabet yaratacak, maliyeti etkileyecek maliyet unsuru teşvikler verilmesin. Arazi arsa verilsin, binanın masraflarının bir kısmı sübvanse edilsin, yatırım indirimi getirilsin ki getirilmiş, katma değer vergisi istisnası getirilsin ama doğrudan maliyeti etkileyen teşvikler verdiğiniz zaman komşu iller arasında haksız rekabet yaratırsınız dedik ve bu teşvik yasasında da ne yazık ki yine aynı şekilde doğrudan maliyeti ilgilendiren, etkileyen teşvikler getirildi. Değerli arkadaşlar, şimdi daha önce bölge sınıflamasından il sınıflamasına çıktığı söyleniyor bu teşvik yasasında. Neye göre yapılmış? Ekonomi Bakanımız Sayın Zafer Çağlayan açıklıyor. Diyor ki TÜİK altmış bir kriteri ortaya koyan sosyoekonomik gelişmişlik kriterine göre il sınıflaması yaptı. Peki nerede bu sosyoekonomik gelişmişlik kriterleri? Nerede bu sıralama? Kriterler ne? Ve bunu neye göre yaptınız? Neden açıklanmaz bugüne kadar? Hiçbir yerde yok. Bakın altmış bir kriterin içerisinde temel direği olması gereken, sosyoekonomik gelişmişlik kriterin temel direği olması gereken iki tane konu var. Bir tanesi illere göre gayri safi yurt içi hasıla rakamları, iki illere göre kişi başı yurt içi hasıla rakamları. Bunlar Türkiye İstatistik Kurumu tarafından en son iki bin üç yılında yayınlandı. iki bin üç yılından sonra bu konuda illerin gayri safi yurt içi hasıla ve kişi başı gayri safi yurt içi hasıla rakamları konusunda hiçbir açıklama, hiçbir bilgi ve hiçbir çalışma yok. Acaba dedik, bunlar yapılıyor da biz mi bilmiyoruz? Kalkınma Bakanımızdan sorduk, TÜİK'in bağlı olduğu bakanımızdan. Dedik ki iki bin iki iki bin on bir yılları arasında iller itibariyle gayri safi yurt içi hasıla rakamları nedir? Dedik ki aynı dönem içerisinde iller itibariyle kişi başı gayri safi yurt içi hasıla rakamları nedir? Ve yine bunlar kadar önemli olan bir kentin teşviğini de belirleyecek, kalkınma stratejisini de belirleyecek. Dedik ki iller itibariyle iktisadi faaliyet kollarına göre rakamlar nedir? Değerli arkadaşlar, iki bin on iki yılıyla yüz seksen dört milyon lira bütçesi olan TÜİK adına bakanın verdiği cevabı, bizim soru önergemize verdiği cevabı okuyorum. İl bazında gayri safi yurt içi hasıla, il bazında kişi başı gayri safi yurt içi hasıla ve il bazında iktisadi faaliyet kollarına göre gayri safi yurt içi hasıla rakamları bulunmamaktadır. Koca TÜİK iller itibariyle gayri safi yurt içi hasılayı ve kişi başı gayri safi yurt içi hasıla rakamlarını hesaplayamıyor. İnternetten bakabilirsiniz. Ayrıntılı hikaye var orada. Yeterli kaynak bulamamış. yüz seksen dört milyon lira bütçesiyle Türkiye ekonomisinin gelişmesinin, stratejinin, teşviğin temeli olması gereken TÜİK ne yazık ki Bu rakamları yayınlayamıyor. Peki yayınlayamazsa o zaman illerin sınıflamasını neye göre yapıyorsunuz? Tamamıyla sübjektif. Yukarıda iki kişi oturuyor. Başbakan, Ekonomi Bakanı, Kalkınmadan sorumlu bakan oturup illeri sınıflandırıyorlar. Bakın düne kadar bu teşvik uygulaması açıklanıncaya kadar Adana ve Mersin aynı bölgede. Gerek teşvikte gerek Kalkınma Ajansı'nda aynı bölgede. Bu uygulama ortaya çıktığında Adana ikinci bölgede kalıyor, Mersin üçüncü bölgeye. Sayın Ekonomi Bakanı'na sorduk. Acaba bu Mersin'in üçüncü bölge olması sizin oradan milletvekili seçilmenizin sonucu mu? Yoksa başka kriterler varsa bunları da ortaya koyun diye. Şimdi değerli arkadaşlar, bakın burada asıl önemli olan hata şu. İller itibariyle yapılan hatalar ya da iller itibariyle sakatlıklar. Şimdi şurada teşvik haritası var. Bakın Adana ve Kayseri ikinci bölgede. Hemen Adana ve Kayseri'ye komşu olan Osmaniye, Kahramanmaraş, Niğde, Aksaray, Kayseri'nin kuzeyindeki Yozgat beşinci bölgede. Ve mevzuat şunu söylüyor, yeni teşvik uygulaması. Eğer bir bölgede yapacağınız yatırımı organize sanayi bölgesinde yaparsanız bir alt bölgenin teşviklerinden yararlanırsınız. Yani saydığım iller Osmaniye, Kahramanmaraş, Niğde, Aksaray, Yozgat gibi illerde yapılacak olan yatırımlar eğer organize sanayi bölgesinde yapılacaksa altıncı bölgenin teşviğinden yararlanacak. Yani Şanlıurfa, Diyarbakır, Mardin, Siirt, Şırnak, Hakkari ile aynı teşviklerden yararlanacak. Yabancı veya yerli herhangi bir yatırımcının geldiğini düşünün. Burada altıncı bölgenin teşvikleri varken, Çankırı'da varken, Yozgat'ta, Aksaray, Niğde, Maraş, Osmaniye'de varken kalkıp da yatırımını Şırnak'a, Siirt'e, Hakkari'ye yapar mı? Böyle bir mantıksızlık olur mu? Böyle ezberci bir teşvik anlayışı olur mu? Başka bir şey daha var. Şu anda Adana'nın Ceyhan ilçesi var. Tekstil konusunda çok ileri gitmiş, büyük fabrikaları olan bir yatırım. E, bölge, ilçemiz. Şimdi hemen yirmi kilometre içerisindeki Osmaniye, organize sanayi bölgesinde yapılacak olan yatırımlarda altıncı bölgenin teşviklerinden yararlanacak. Bu şu anlama geliyor. Bir tek işçinin üzerindeki teşvik altıncı bölgede e, dört yüz lira civarında, dört yüz bir lira. Demek ki iki yüz kişi çalıştıran yirmi kilometre mesafedeki iki firma arasındaki maliyet farkı devletin oradaki firmaların cebine koyduğu rakam seksen bin lira. Böyle olunca oralarda yeni istihdam belki yaratılabilir ama yaratıldığı istihdam kadar da Adana gibi, Kayseri gibi, Konya gibi, Isparta gibi illerde yeni işsizliğe yol açar.
Teşvik uygulaması Bakanlar Kurulu'ndan geçmeden önce bütün bunların hepsinin araştırılması gerekir, ortaya konması gerekir ve bunların yanlışlarından dönülmesi gerekir. Bugünkü araştırma önergesini özellikle onun için verdik. Bu siyasi bir araştırma önergesi değil. Tamamıyla ekonomik ve kaynaklarımızı doğru kullanma adına verdiğimiz bir teşvik. Ne olması gerekir? Ne olması gerektiği konusunda zamanım kalmadı ama kalkınma ajansları ile ilgili bir araştırma önergesi daha verdik. O gündeme geldiği zaman ne olması gerektiğini somut biçimde ortaya koyacağız. Ama eğer bu araştırma önergesini kabul ederseniz o zaman geçmiş teşviklerin hatalarını ortaya çıkar, çok daha verimli bir e, araştırma ortaya çıkar. Bu hangi ilde neyin, hangi konuların destekleneceği konusunda Sayın Çağlayan dört beş gün önce gazetenin birisine demeç verdi. Dedi ki bunları belirleyeceğiz. Teşviğin uygulama tarihi bir bir iki bin on iki. Nisan ayında Sayın Bakan diyor ki hangi
Teşekkür ederim Sayın Özgümüş. Süreniz doldu efendim. Teşekkür ederim.